Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Işıl'da Steep'in ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk bölümden farklı olarak, amanın böyle değil, böyle yapacağız. Yamaç paraşütü ve wingsuit yapacağız. Wingsuit ile başlayacağım. Batman kıyafeti giydim. Bu da özel kıyafetlerden bir tanesi ve isterseniz aşağıya salalım kendimizi. Gerçek hayatta bu sporu yapanlara bayağı bir saygım var. Ama kusura bakmasınlar, bunu yapmak bence delilik. <laughs> Hadi bu şekildeki olanı biraz daha mantıklı da yere yakın şekilde uçmak. Gerçi zaten buna paraşüt deniyor. Bu değil, asıl olay şimdi başlıyor. <laughs> Neyse fazla yaklaşmayalım. Bu bölümde checkpointlerden geçmemiz gerekiyor ama daha da önemlisi puan toplamak lazım. Yani bir şeylere yakın uçmamız gerekiyor. Şöyle Allah ağaca çarpmadan ve bu bölümde çokça defa düşeceğiz, öleceğiz. Şöyle ağaçlara dikkat ederekten şöyle yapalım. Puan toplamaya çalışalım. Allah. Checkpoint'i göremiyorum ki. Gözüme kar kaçtı. <laughs> Allah. Fazla düşmeyelim. Aa. Lan çarpma. Aha.
Not great, partner. You need to up your game if you want to win this.
Neresi great be, öldük sonunda. Şöbelenk diye yattım. <laughs> Neyse farklı bir yerden daha bir atlayış yapalım. Şöyle haritamıza bakalım. Haritamız gördüğünüz gibi devasa. İkinci etkinliğimiz yamaç paraşütü olacak. Şöyle yavaştan bir başlayalım dağ keçisi olarak. Çok zor bir etkinlik. Zaten hard yazıyor. Gördüğünüz üzere Red Bull'un değil GoPro'nun sponsorluğundaymış. Zor kısmı arkadaşlar bu dağa çıkmak. Yamaç paraşütüyle dağa çıkmak gerçekte de zor olsa gerek. Çünkü paraşüt aşağı inmek için yapılmış bir şey. Ben daha önceden bunu yaptım. Defalarca denedim. 8.56 sürem var. 15 dakikanın altında yaptığımızda zaten altın veriyor. 8.56 gayet güzel bir zaman. Şimdi yamaç paraşütünde rüzgar arkadaşlar iki tane yamacın arasındayken veya yamacın yakınındayken fazla oluyor. O yüzden sizin yükselmenize veya bir şekilde ilerlemenizi sağlıyor. Ortadaki yeşil noktalar da rüzgarın durumunu belirtiyor. Yamaçtan uzaklaştıkça bu azalacaktır. Bu şekilde yavaş yavaş <laughs> yukarıya çıkmak lazım. Rüzgar da bayağı soğuk. Üşüttü beni vallahi şu an. Şimdi karşıya doğru bizim geçmemiz lazım. Kayalığa nasıl yetişeceğiz bilmiyorum. Buradan geçeceğiz. Evet, şuradaki yamaçtan yararlanalım. Ardından da yukarıya yükselmeye çalışalım. Tamamını zaten bu bölümde, bu videoda yapamam. Çünkü bayağı uzun sürecektir. Ama size göstermek için dedim en zorunu seçeyim. Şöyle biraz yaklaşırsak. Evet, düşük aldık. Mesela buradan kayalıkları bulmam gerekiyordu benim kesin.
Hadi hadi. Fazla da yaklaşmak istemiyorum. Dokunur dokunmaz zaten düşüyoruz. Evet, evet, evet. Evet. Şuradan da dolanacağız. Direkt çıkamadık. Riske giremiyorum fazla. Ama zamanlama yapmak için riske girmeniz lazım. Zaten bu tür şeylere oynarsanız bayağı bir deneme yapacaksınız. Daha iyi zaman için zaten keyif veren kısmı da oluyor. Çok fazla zaten dedim. <laughs> Hadi. Çıkarsın dostum. Güzel güzel. Şuradan biraz kurtulalım. Bir iki hareket de göstereyim size. Ama en ufak bir kıvrılma bulmamız lazım kurtulmak için. Hadi şurayı aşabilirsin biliyorum bak. Şöyle kavis alacağız. Ama dokunmadan yapmak lazım bunu. Allah, şu an yukarıya çekiyorum bu arada. Analogla oynuyorum. Klasik olarak. Konsol versiyonunu görüyorsunuz zaten oyunun. Söylememe gerek var mı bilmiyorum. Bir önceki videoda söylemiş idim. Arkadaşlar hareketleri de şöyle bir etrafımıza bakalım. Şöyle hareket yapalım bir iki. Kayalıklara çarpmadan Allah. <laughs> Lan dur inme dur tamam. Yarışı bıraktık artık. <laughs> Şu var ya. <laughs> Manyak bir şey ya. Yamaç paraşütü yaptım bu arada gerçek hayatta. Ölüdeniz'de, Fethiye'de. Çok keyifli bir şey. Herkese de tavsiye ederim. Ve yükseklik korkusu olan biri olarak ben yaptım. Ama ikinciye zor yaparım. <laughs> Arkadaşlarımın gazına geldim zaten. Şu hareketi zaten dönerek yapıyorlar. Şöyle bir güzel bir iniş yapalım mı acaba? Dur bir hareket daha, bir şipakat daha. Salıncak gibi sallanıyor vallahi. <laughs> <laughs> Tamam dur in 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 bakalım. Şöyle iniş içinde bu şekilde yavaş yavaş kendimizi bırakıyoruz. Ve correct landing mi? Doğru yaptık ama yarışı yapmadık. <laughs> Üçüncü yarışımızda skydiving yapalım Batman olarak. İnanılmaz zor, hard görüyorsunuz. Yapamayacağım muhtemelen ama bayağı bir denemek gerekiyor. Şu şekilde alamadım. Evet, bir daha deneyelim. Hızlıca atlayışlarımızı yapıyoruz. Şöyle dalışı yaptık. Ardından bir şipakat. Güzel. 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 Şöyle bir dalış yapalım.
Kırdık bacakları. Bir daha deneyeceğiz. Hazır mıyız? Salalım o zaman kendimize. Ya bence yaparız bu sefer ya. Mı? Yapamaz mıyız? Wow. Daha önceden yaptım ben burayı da çok zor. En az 50-60 kere denemişimdir. <laughs> Baya baya zor da hatırlamıyorum bu arada. Woo! Allah. Güzel, güzel. Güzel. Allah. Tamam. Fazla yere yakın gitmemeye çalışıyorum ki düşmeyelim diye. Ya işte kaçırma şurayı ya. Daha sonra buradan buradan gidecektik. Devam edecektik. Bir daha deneyelim. Zaten kaçırınca bu şekilde açıyoruz kendimizi. Kaplan çok iyi ya. <laughs> Tamam, yeniden başlıyoruz hadi. Woo. Güzel. Tamam. Bir de bir bizde. İki bizimle misin? İki bizimlesin. Güzel. Ya kontrol etmek çok çok zor. Aha da gittik yani. Çabucak yapacağım şunu ya. Bu sefer yapacağım. Delirmeden yapacağım şunu. Delirmeden yapacağım. 2. Bizimlasın. Bizimlasın. Uç. Uça fazla yaklaşmadan keselim. 4. Evet, 4 de bizimle. Allah, 5'e fazla yaklaşmadık. 6. 6. 6. Yere çok yakınsın. 6. 7. 7 sen de çok yakınsın. 7. 8. 8. Aa, 8 kaç diyor. Tamam, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Buraya kadar yine iyi geldik. Ama bundan sonrası olay zaten. Aa tamam. Oha, kayalıkların içinden vardı. Aa, geçtim. Geçtim. <laughs> Olay budur ya. Baya baya zor. Şöyle daha inmeye devam edelim aşağıya. <laughs> Aşağıda göletler var. Şöyle bir sola kıvrılalım. <laughs> Ya gerçekten ben bunu daha atladığımda kalpten giderim herhalde ya heyecandan. Çünkü karar vermek çok önemli. Hızlı karar vermek zorundasınız. Mesela bakın açtım ve çötenek diye düştüm. Kalkacak mısın? Kalktın mı? Şapkam güzelmiş he. Atayım kendimi yere. Atamıyor mu? Dur şöyle geçmemiz lazım. Şunun şu şapşal düşüşleri çok iyi ya. Şuraya bir çıkalım. Bakın spora başlamak için böyle seçmeniz lazım. Oha, düşmedi.
Hadi kayalıklara dalalım o zaman. Oha, son anda açtık. Şöyle bir haritadan bakalım. Yeni bölgelere geçmek için bu şekilde seçip devam edebiliyoruz. Evet, kadın karakterimizle kırmızı lateksimizi giydik ve öleceğiz şu an. Hard Extreme direkt Bone Collector, yani kemik toplayıcısıymış. Yapamayacağız ama deneyelim bakalım. Nerede? Oha, burada mı? Woo! Dur bir daha gireceğiz. Benim gibi deneyenler ve yanılanlar var, yamulanlar var. Oha! Kayalıkların içine nasıl gireceğiz oraya? <laughs> Arkadaşlar bir videonun isterseniz daha sonuna gelelim. Kafa üstü giriyorum. Ben bu kıyafetlerimi boşuna mı giydim? Aa! Dur ayağımıza biz de duman takalım. Heh, ayağıma duman taktım, artık her şey daha kolay. Bakın görüyorsunuz duman var. Ya arkadaş ben bu kayaların arasına gireyim. Baksana bir de daha devam da edeceğiz oradan. Şuradan bir tanesinin arasına girmeye çalışayım. Woohoo! Sevinmem fazla uzun sürmedi. <laughs> Arkadaşlar ölümü bile bulamazlar benim böyle. <laughs> Dur bir daha bir deneyelim.
Stop there.
Wow. Şöyle yapacağız ve şöyle da... Yok, oraya benim girmeme imkan yok. Zaten çötenek diye düşüyorum. <laughs> Şlaps. Güzel bir düşüştü. Çok güzel bir atlayış.
Mess my hair up.
Hazır mıyız? Ya boşuna denemeyelim biz bunu ya. Biz farklı atraksiyonlar içine girelim kendimiz. Kayaların arasında, gönlümün karasında. Buradan geçer miyiz? Yok, orası geçiş değilmiş. Beyazlıkmış sadece. Geçiş, kendimize bir geçiş yolu arayalım. Oo, bu böyle benim için bir harekettir. Bakın şurada bir boşluk görüyorum sanki. <laughs> Süperdi. Evet, bölge açmak da şu şekilde arkadaşlar. Bölge mesela açılmamış bir bölge görüyoruz şu anda.
Oh, yeah.
Hazır mıyız?
Oh, there's something I wasn't
Allah. Arkadaş ölmedim ki. Çötenek yaptım. Paraşütü açtım da paraşüt beni kurtarmadı. Şunu seçmek istiyorum. <laughs> Bakın şimdi. Gel gel gel. Seç. Atla. <laughs> Bir daha atla. Ya arkadaş nasıl bir karaktersin sen ya? Dur hadi dur şuraya gidelim yine. Koş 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 koş. Kayanın ucuna git. Kayanın ucuna git. Sen uçabilirsin. Kuyruğun var. Kuyruğun olduğunu düşün de ben beyazlıktan hiçbir şey görmüyorum. Her yer kar. O zaman şimdi dene. Olmadı. <laughs> Şöyle bir kayanın üzerine çık, oradan deneyeceğiz. Bu sefer yapacağız arkadaşlar. <laughs> Kara düşmesi çok komik ya. Şöyle FPS'ye geçelim mi? FPS'ye uçarken geçebiliyoruz. Şöyle yapalım. Hazır mısın? Bak bu sefer uçacaksın. Oo, iyi kurtardık. Geç bakayım FPS'ye. Aha da FPS de bu şekilde. De ben böyle kesin çötenk diye çarptırırım bir yerlere. Dumanımız var. Bizi takip edebilirler. Bir dalış. İki kayalığın arasından uçalım. Yeni bir bölge daha açacağız galiba bu gidişle. Çok verimli bir gün oldu. Kuyruğum da çok iyi yalnız ha. Ejderha kuyruğu gibi. Şöyle bir açalım kaplanımızı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Ekranda iki tane video görüyorsunuz. Bir tanesi Steep'in ilk bölümü, ikincisi de gerçek hayatta kayak yaparak oyun oynamaya çalışmıştım. Onu izleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.